Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Free Fire'da BR H dereceli haritada nasıl taktik vereceğim. Orada nasıl pro olunur ve kazanırsınız, onların taktiklerini vereceğim. Aşağıdan like atmayı ve yukarıdan abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Hadi çok uzatmadan başlayalım videomuza. Şimdi arkadaşlar başlayacak. Yalnız bende böyle bir harita oluştu. Ben bunları tamamladım. Şimdi ben onları bir göstereyim sizlere. İlk önce şuralara. Burada bunlar var. Bunlar, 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 bunlar. Ondan sonra bir dakika. Moda ifade. Böyle bir pozum var. Yetenek görünümü, koleksiyonlar bunlar var. Bu ve bu, bir de bu var. En güzel sevdiğim. Ondan sonra araç kılıfımız vardı. Kılıf mı artık ne artık bilmiyorum. İlk başta size nasıl pro olunur onu göstereceğim. Birinci roundda sizin bir şey almamanız gerekiyor. Hiçbir şey almayın burada. Direkt elinize veriyor. Şimdi burada böyle bekleyin. Bekleyeceğiz. Çöktük. Bu harita çıkarsa eğer. Bakın adamlar orada. Şimdi şuradan geçiyoruz. Üst tarafa sızmamız lazım. Şimdi arkadaşlar şu adamı öldürmem lazım. Bir dakika, tamam. Temiz. Şunun kellesini bağladım. Şimdi sizin bunu almanız lazım. İnternet bir yandan gitti. Pardon. Sizin ilk başta ne almanızı söyleyeceğim bu haritada. İlk başta bunu alıyorsunuz. İkinci roundda yükselt yapmıyorsunuz. Başka bir şey almıyoruz. Bununla devam edeceğiz. Şimdi sizin buraya çömelmeniz lazım. Çömel. Şimdi direkt çıkın.
Şimdi burada bekliyoruz. Çıktık. Bir kişi oradan giderse muhtemelen orada bir kişi var. Onu halletmemiz lazım. Bunu öldürüyoruz. Ve ikinci round ve ikinci turu geçiyoruz. Şimdi üçüncü round ve saat kulesine gelmiş bulunmaktayız. Şimdi bizim 2200 liramız var. İkinci grozu alıyoruz. Ve kask almamız lazım. Bitti. İlk önce bu silah alıyoruz. MP5 3 mü? Tam göremiyorum ismini, bilmiyorum. MP5'miş pardon. MP5'imizi alıyoruz. Kalan 100 lira geliyor. Kalıyor. Şimdi şuradan çömelerek gideceğiz. Bakın adam gördük. Şak. Baba yattık. Hepsini de hallettik bakın. Gördünüz mü? Kalktık. Kontrollü bir kalkış. Killerini almayın. AVM almıyoruz. Ve fabrika geliyor. Kazandık. Şimdi bizim 3400 TL'miz var. Bir tane 2200'lük almıyoruz. Buradan bunu geliştiriyoruz ve bunu bomba ve sis bombası aldık. Şimdi her şeyimiz max. Şu an dördüncü sıradayız sanırım. Dördüncü round. Yani bizim bu Tuğla markası. Bu var ya. Buraya geçtik. Eğildik. Bakın. Taktiğe bakın. Biraz çömelip kalkıyoruz. Ondan sonra dürbünü açıp bam diye patlatıyoruz.
Adam öldürüyoruz. İkinci geliyor. Onu da öldürüyoruz. Silah olarak gösteriyorum ben. Tabii ki de herkes bu aralar gelemez de. Şimdi dedik. İleri dedik. Tekrar oyna demiyoruz. Bir yıldız daha aldık. Bayağı 3 oldu. Bu taktikleri ben çalıştım biraz. Şimdi burada ne kadar güzel oynadığınızı o oyun topluyor ve size hediye veriyor. Şimdi internetim gitti. Biraz az çekiyor. Çıktım, geri girdim. Şimdi şöyle şunları alıyoruz. Şimdi 20 mi oldu? Evet. Buna bastık. Bir tane buna basalım. 90 oldu. Şimdi buradan çıktık. Burada arkadaşlarım var. Hiç kimse seçmiyoruz. Buradan ekip seçiyoruz. İkinci roundda. Şimdi burada arkadaşlar var. Pardon yapıyorum. Şimdi size o kasadaki şeyleri göstereceğim. Göstermiştim pardon. Şimdi burada en önemli şey ilk baştaki, onu göstermedim aslında. Ön ayar diyoruz ve buradan Alok seçiyorsunuz. Bunu seçmiyoruz. Bunu olanlar da var. Bu diğer karakterleri seçmiyoruz bu haritada. İstediğiniz haritalarda yorumlara yazabilirsiniz. Ona da bir taktik bulup videosunu size göndereceğim. Tekrar diyorum, aşağıdan bir beğeni, bir de abone olmayı unutmayın. Şimdi başlıyor. Şu an başladık. Biraz kastı telefon. Hiçbir şey almıyoruz dediğim gibi. Bir daha çalışma yapacağız. Bu tur bitsin. Bir daha maç yapacağız. Bu maç bitsin, bir daha maç yapacağız.
Şimdi başladık. Bu yerin ismini bilmiyorum pek. Şimdi onları önden gidiyor. Onlar, biz buradan gidiyoruz. Hep burada bekliyoruz. Etrafı gözetleyip ondan sonra çıkacağız. Yavaşça, acele etmeyin. Pro olmanız için bu taktikleri yapın. Ben de çok pro değilim. Benim arkadaşım abisi öyle bir pro ki beni öyle bir yeniyor. Yani inanamıyorum. Şimdi bir şuralarda bakalım. Şimdi bu adamları öldürelim. Silah olarak ben veriyorum. Bütün adam çünkü buraya kadar gelemez yani. Aynı adamlar çıkmaz yani. Paylaştığım video gibi. Vuramıyorsanız gidin. Fazla bir şey yapmayın. Ondan sonra zaten zafer veriyor. Bir turu kazandık. 500 para aldık. Şimdi kapı çalıyor. İlgilenmiyorum. Şimdi sizin MP5 almanız lazım. Şimdi biraz bekleyeceğiz. Arkadaşlar şimdi bak, onların yaptığını yapmayın. Onların yaptığını yapmayın. Şimdi adam geliyor, geliyor, geliyor. Biz burada çömeleceğiz. Çöküp kalkmamız lazım kit basarken. Bu her haritada da yapmanız geçerli. Bu taktikleri kimse vermiyor. Ben arkadaşlarımdan aldım biraz. Öldüm. Ben ölsem de hiç önemli değil yani. Elendik. Şimdi bu bizim öldüğümüz kill, adam bizi takip etti. Değil mi? Yani onlar kazandı. Biz kazanmadık yani. Biz ne yapıyoruz? MP5 alıyoruz. Başka bir şey yapmıyoruz. Ya bunu alalım. Bunu da alıyoruz. Başka bir şey yapmayacağız. Kalan 0 TL. Böyle bir şey de yapabilirsiniz. 100 TL kalsın. Böyle. Adamların yaptığı gibi silah sıkmayın. Sıkarsanız da zaten şey oluyor. Drone'u yolluyorum.
İHA harekete geçti diye bir haber veriyor. Dediğim gibi onlar oradan çıktığı için biz uzak yerden çıkıyoruz ki onları kapana sıkıştıralım ki diye. Şimdi arkadaşlar korkmadan gidebilirsiniz. Korkmadan. Adam yok burada. Şimdi bunu vuralım. AVM almıyoruz. AVM ne işe yarar? Bir takım arkadaşınız mesela adam vurdu, yanına gitti. Direkt siz onu AVM ile kafasından pat diye vurursunuz. Ondan sonra bak hiç kimse yardım etmiyor. Bir kişi kaldı. Şimdi beni öldürdü adam. Ben ne yapıyorum? Arkadaşımı bekliyorum. Başka bir şey yapmayacağız bak. Başka bir şey yapmayacağız. Taktik falan da veremiyorsunuz. Böyle onu destekleyin. Böyle emojiler atarak gaza gelirse zaten kazanırsınız diye ümit ediyorum. Yenildik. 2-1 olduk. Onlara yedirmiyoruz hakkımızı. Şimdi bizim 3200 liramız var. MP3 ve 1900 TL'lik Groza'yı aldık. İlk önce MP5 alıyoruz. Burada yapmayın drone'u. Sizin drone şu bölgede yapın. Şimdi ben gidiyorum diğer tarafa, oradan gireceğim. Neden oradan giriyorum? Kapanı sıkıştırmak için. Bakın. Bu bot da mesela ki. Biz buradan çıkalım be. Buradan değil, buradan. Burası geçemezsiniz. Arkadaşlar. Arkadaşlarınıza önem verin. Onları iyileştirin. Ve yanında durun, koruyun. Başka bir şey yok.
Beni de öldürdü. Böyle ikimiz tokaş. Bir kişi daha geldi arkadaşım Sunçi. Onu da vurursa. Hayır. Biz buradan çıkamıyoruz tekrar. Sinirlenmeyin. Böyle alışa alışa zaten ben de pek alışmadım. Böyle alışa alışa oynayabilirsiniz. Free Fire'ı. Çok güzel bir oyun. Arkadaşımın tavsiye ettiği bir oyun. Ve 200 lira kaldı. 300 liralık almıyoruz. 200 liralık bir tane sis bombası, bir mantar tamamlıyor ve Groza'yı almıyorduk. Başta dediğim gibi. Biz bu düz yoldan gideceğiz. Pustuk. Pustuk. Şimdi diğer tarafa geçeceğiz. Korkmadan. Abi burada ben duvarı göremiyorum. Arkadaşlar şimdi müsait değilim pek. Bir yaramaz çocuk var, misafir çocuğu. Tam da şımarık misafir çocuğu. Misafirimiz geldi. Şunları halledelim ilk başta. Öldük. Yenilgi. Sinirlenmiyoruz. Bir maç daha atıyoruz. 16 dakikalık bir video oldu. Hiç merak etmeyin. İlla kazanacaksınızdır bir gün. Nasip verirse. Aşağıdan abone olup ve like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. Bugün 2 video atmıştım size. Yarın da kaç video atayım? Bu videonun yorumlarına bekliyorum. Bay bay.